Herkese selam. Bugün günlerden pazar. Pazar günü güzel güneşli bir günde Balat'a yürüyüş yapmaya geldik. Burada çok meşhur bir şekerci varmış. Oraya gidip elma şekerleri alacağız. Ayrıca da böyle biraz kilise gezeriz. Biraz da yürüyüş yaparız dedik. O yüzden sabahın erken saatleri güzel bir günde Balat'ı gezmeye geldik. Balat'ta bulunan Sveti Stefan Bulgar Kilisesi'ne geldik. Burası aslında Viyana'da yapılmış ama oradaki parçaları sökülerek daha sonra Tuna Nehri ve Karadeniz üzerinden bu Balat'ta olduğu yere getirilmiş. İçerisinin görseline bayıldık. Yurt dışında gördüğümüz o şaşalı büyük güzel kiliselere benziyor. Balat'a gelirseniz buraya da mutlaka uğramayı unutmayın bence. Bayağı güzeldi, biz beğendik. Mesela şu Cumbalı'da şurada tam oraya bir sedir. Sonra kahve, kitap.
Roman karakteri misin ya?
Balat'ta olan çok güzel böyle Maça Bar isimli bir kafeye geldik. Burada çok güzel krepler yapılıyor. Bir menüyü görebilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ olun. Burada böyle yeşillikli, hindi fümeli, meyveli, çikolatalı böyle değişik krepler yapılıyor. Şimdi biz şu bir numaradan ve iki numaradan deneyeceğiz. Belki sonrasında eğer yerimiz kalırsa da şu tatlı olandan deneyeceğiz.
Teşekkürler. Sağ ol. Ben açıkçası omleti beğendim ama şöyle bir sıkıntı var. Servisi biraz geç. Biraz geç geliyor. Yani omlet geldikten on dakika sonra falan geldi kahve. Ama gayet lezzetli, beğendik. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yediğimiz kreplerin üzerine bir tane de tatlı krep yiyelim istedik. Şöyle waffle'ımsı ama içinde ne var? Sadece çikolata var herhalde. Bir de fıstık mı? Yok, muz da varmış. Bir de böyle bir krep söyledik. Bir de bunun tadına bakalım şimdi.
Güzel.
Yani fena değil. Genel olarak fena değil yani. Böyle mükemmel diyemeyiz ama ben ilk krebi beğendim bu arada. İlk krep güzeldi.
Krep işte. <laughs>
Yani krep işte. Bir krepten ne beklersin? Beklentiyi karşıladı bence, gayet iyiydi. Ama porsiyonlar bence çok küçük. Bir de sadece biraz geç geldi. Mekanda puanım on üzerinden benim yedi, senin
Altı.
altı. Bir de bu kağıdın üzerinde getirmeleri bence bayağı bir sıkıntılı. Çünkü gördüğünüz gibi kağıt parçalanıyor ve belki de arada kağıdı da yiyor olabilirsiniz. Anneciğim ne kadar büyüksün sen. Bu arada üç tane o krebi ve iki tane kahve bin yüz elli lira verdik. Bence birazcık fahiş. O kadar değer miydi derseniz bence değmez ama yemek isterseniz bir tadına bakın derim. Şimdi tarihi Sevda Gazozcusu'na geldik. Nostalji paket yüz T L. Kaç tane varmış?
İçinde bir şeyler var. Gazoz yok onda.
Ha, öyle mi? Aa şey, eski nostaljik o marketlerde satılan, bakkallarda satılan şeyler var.
Onlardan alırız.
Tamam hadi bakalım.
Bu ne ya?
Aa bak eskiden bakkallarda vardı ya Cino.
Al nostalji paket.
Aa bunu biliyor musun sen? Ağızda patlıyor. Bu da şey, mızıka.
Bunlar hala var ki. Alalım mı bundan?
Bak. Ondan mı? Ya yok be, gerek yok.
yüz lira.
Aa şunları biliyor musun? Bak bunun içine su dolduruluyordu. Şunu hatırlıyor musun? Bunların tadı iğrenç bu arada. <laughs> Jöle.
Onu çok beğenmedim.
Evet. Aa bu testi hatırlıyor musunuz? Solo test. Bu el yapımı gazoz, bu neyin özü? Ne var bunda?
Neydi hanımefendi? Nane ve limon.
Gazoz efektini nasıl veriyorsunuz?
Me yok meyve şurupu.
O köpürterek mi yani?
Gaz su buradan geliyor.
Ha, gazlı su geliyor.
Karbon, karbondioksit su geliyor oradan.
Ha anladım.
Bak.
Onunla birleştirince bakayım.
Buradan aramayı veriyoruz. Gaz suyu basit bardaklarda servis ediyoruz.
Tam fark etmez, sen hangisini istiyorsan.
Nane limon.
Tam nane limon olsun.
El yapımı gazoz aldık. Yani güzel gazoz. Fena değil. Şimdi meşhur merkez şekercisine geldik. O bayağı kalabalık. Bir elma şekeri alalım.
Kavun mentol bir tane.
Aa, kavun mentol güzel olabilir.
Bu bence
Şu gül, güllü herhalde bu.
o zaman bu kavun mentol.
Şu güllü herhalde, kırmızı olan. Tam deneyelim ya. Bir mangolu alalım. Fındıklı, tarçınlı, bergamotlu, damla sakızlı. Böyle bir sürü çeşidi var burada. Minik paketlerle alabilirsiniz. Bu paketlerin tanesi de elli lira.
dört yüz elli yapıyor.
Çok eski herhalde burası, değil mi? Kaç yılı diyordu? yedi yüz elli yıllık. Oo. Böyle karışık paketler de var. Hepsini ayrı ayrı almak yerine böyle karışık paket de alabilirsiniz. Bunun da fiyatı dört yüz liraymış. Neşeli var. Bak neşeli, letafet, hüzünlü, deli limon, karamel kahve. Limonlu aldık. Bir tane böyle naneli aldık. Bu karamel ve çikolatalı.
Mango.
Bu mangolu. Ve damla sakızlı aldık.
Damla sakız. Dava.
Daha mı var? Başka? Bu neydi?
Bilmiyorum.
Üstünde de yazmıyor. Neyse bir de böyle kırmızılı bir şey aldık. Bir de elma şekeri aldık değil mi? En sevdiğimiz. Hmm, çok güzel. Orada sefere çıkıyorlar herhalde. Hmm, şeker çok güzel.
Fener var.
Hangisini açıyorsun?
Limon.
Ha, onu merak ediyorum. Şimdi limonluyu deniyorum. Aa, çok iyi.
Limon kabuğu tadı geliyor.
Evet. Limonlu da çok güzelmiş. Bu okul Rumların kendi ana dilinde eğitim görebilmeleri için Fatih Sultan Mehmet tarafından bin dört yüz elli dört yılında yapılmış ve kiremitlerinin kırmızı olması dolayısıyla da e, kırmızı kiremitli, ne deniyordu? Kırmızı kiremitli okul, olarak inşa edilmiş aslında.
Okul.
Çok da güzeldi. Burada böyle bir yapının olduğunu bilmiyorduk. Balat'a yolunuz düşerse burayı görmeden gitmeyin. Çok büyüleyici, çok güzeldi. İçeri giremiyorsunuz ama dışarıdan bile görüntüsü gayet güzeldi. Çok beğendik.
Fener Rum Patrikhanesi'ne geldik. Girişi neresi acaba? Burası mı şurası mı? Bakalım. Kemikler var burada. Aa, çok ilginç. Biz Balat gezisini bitirdik. Balat'ın bu kadar güzel olabileceğini hiç tahmin etmiyordum. Önündeki caddeden defalarca kez geçtim ama içeride böyle sokakların bu kadar güzel olabileceğini e, tahmin etmiyordum. E, bence Balat'a mutlaka gelin. İstanbul'un en güzel semtlerinden birisiymiş. Gerçekten bu yaşıma kadar gelmemiş olmam da biraz benim ayıbım. O yüzden e, siz mutlaka gelin görün. Kiliselerini gezin, şekerciye gidin, tarihi gazozcuya gidin. Biz çok beğendik. Tavsiye ediyoruz.